Sahnenin kırmızı ışıklarını yakarız. Kadife kırmızı perdeyi açan butona bastığımızda o perde muhteşem bir şekilde açılır. Arkada o büyülü beyaz perde göründüğü an seyirci, bilhassa çocuklarsa <laughs> bir alkış tufanı kopardı.
Ona su veriyorum. Ben ne yesem de mahallede ona yediriyorum yani. Bakkaldan ona töpkek alıyorum, yiyor.
Komşumuz Meryem Ana'ya hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz?
أول تمرين إلي انصدمت من اللي شفته، أشخاص رجليهم مبتورة.
ها هي صافرة النهاية، فوز ثالث على التوالي لمنتخب البرازيل، هذه المرة على حساب المنتخب الاسكتلندي بنتيجة 1-0 من ذاك الهدف الذي سجله مولر.
Son 24 saat içinde iki tekne faciası yaşandı. Birinci olayda yüzlerce mülteciyi taşıyan tekne alabora oldu ve derin sulara düşen sığınmacılardan 7'si hayatını kaybetti.
Halep'te hep ateş vardı. Tek gördüğümüz şey ateşti. Hiç sönmezdi ki.
Ve ben Türkiye'de doğdum. Babam Türkiye'de doğmuş. Biz Türk'üz artık.
Benim için siyah beyaz diye bir ayrım yok. Hepimiz biriz, kardeşiz.
Macit'ten sevgilerle. Macit'ten sevgilerle.
Eşimin şiddetine maruz kaldım. Ve çok erken dünyaya getirdim Buse'yi. Kordon, doğum yani kordon koluna ve boğazına dolandığı için beyin damarı tıkalı.
Graf? Graf.
Dalla parte.